Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir doktor olacağız. Yani arkadaşlar bilim insanı bilim, bilim insanı olacağız arkadaşlar. Bu, bu oyunda hem hasta olacağız hem de bilim insanı olacağız. Bilim insanı hastalara bir iğne yaptırıyor. Yani hastalara çok çılgın şeyler oluyor. Böyle bir arkadaşlar oyun oynayacağız ve arkadaşlar hemen başlıyorum. Ben ilk önce bilim insanı olmak istiyorum. Evet, şu an bilim insanı olduk ve kıyafeti var. Kıyafetini de giydim. Virüs sistemine hoş geldin. Günlük ödüller kazanmaya başlamak. Aa, hem burada zombiler var. Aa, burada elimde sopa var. Bir dakika, ne oldu? Evet. Aa, sizi öldüreceğim. Al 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 al. Şimdi bu oyun nasıl oynanıyor ben de bilmiyorum. Burada halat var. Elimde halat. Burada işte arkadaşlar burada hileler var. Burada, burada ne var? He, burada şey, bunları ücretsiz bir şekilde alabiliyorsun. Aa, burada bir tane zombi var. Ah, ah, öl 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 öl. Tamam arkadaşlar, şu an zombiyi öldürdük. Aha, bir tane virüs iğnesi geldi. Bir dakika, şimdi bir tane daha alalım bakalım buradan. Hadi bakalım. Dal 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 dal. otuz para mı? Ne çabuk otuz param oldu benim ya. Ben de bilmiyorum ki ya. Hemen şöyle alalım. Evet, böyle mavi çıktı. Sen hasta mısın? Bakayım arkadaşlar, bu hasta değil herhalde. Aha, orada da bir dakika. Aa! Şimdi arkadaşlar envanterde var değil mi? Evet, envanterde girmiş envantere. Aa, burada bir tane var. Tamam. Şimdi buradan bir tane hasta var. Hastaya. Aha, orada bir tane hasta var. O hasta şey yapacağım. Oh. Gel. Gel hastayı şey yapalım. Bu hasta kötü bir hasta. Bu hasta. Bu hasta. Şimdi bu adam o hastayı götür. Aa, orada bir tane hasta var. Bu hasta buraya izinsiz giremezsin. Abi, abi buraya şey, bu Bacon'ı özel yaptırmış. Tamam geç. Tamam, teşekkürler Bacon. Bir dakika. O bir dakika, o benim ya. Arkadaşlar elli liraya buraya şey alabiliyorsunuz. elli dolara. Ya bir dakika, benim o. Ya hile yapıyor. Kapıyı da kapattım. Oo. Şimdi sana iğne batıracağım. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Al. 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 Aldı. Tamam, bir tane daha iğne yapış bir şey yapayım sana. Aha, öksürüyor bu sefer. Ne yaptı? Aha, dondu. Aha, şimdi bir tane daha yapacağım. Oha! Ana! Adam yanıyor, adam yanıyor. Bir tane daha. Aa, adam konuşuyor. Ha, adam orada kaldı şimdi, adamı oraya kilitledim bak şimdi o açamaz orayı. Başka var mı? Başka yok bence.
Lan adam yanıyor. Adam yanıyor, adam yanıyor, adam yanıyor, adam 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 yanıyor, adam yanıyor. Lan, lan, lan öldüm. Adama vurduğum şey şeyi vurduğum için öldüm. Tamam şey masum şeyleri vuramıyormuşuz. Ya neden vuramıyormuşuz ya? Zehirli olanlara vurabiliyormuşuz herhalde, bilmiyorum ya. Bir dakika şimdi ben burada bir tane virüs iğnesi çıkartayım da şey olsun. Hadi biraz daha çıkart. Hızlı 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 hızlı. Çıkart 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 çıkart. Burada bir tane şey yapayım. İki tane olsun işte. İyi. Hadi. Aldım. Bunu da alacağım. Hadi biraz hızlı. İşte bu. Al bunu ver. Al bunu. Aa şimdi yandınız işte. Aa orada bir tane küçük bir tane bir cüce var. Baksana cüceye bak. Cüceye bak cüce. Cüceyi halatlayamıyorum. O zaman cüceye iğne batırıyorum. Burada bir tane büyük bir insan var. Bu, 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 burada da bir tane büyük insan var. Bu büyük insanları nereden buldunuz lan? Ben de şunu bir tane yapıştırayım bence. Al sen de burada kal. Ha ha ha. Orada kaldı şimdi o. Ben onu oradaki hapse kilitledim. Ha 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 ha. Artık orada kalacak o. Bir arkadaşımı davet edeyim. Ya şaka ya. Ben davet etmeyeceğim. Oyun kartlarımı neyse oraya takamayayım. Şimdi bir şey alırmış olur. Aa, koşma da varmış lan. Bana nasıl vurursun sen? Bana vuramıyor bu arada. Ben aha koşmak da varmış. Koşmak otuz beş mi? Aa kend elli şey olmuş. Kendime bir tane yer yaptıracağım ben. Aa burada bir tane şey var. Gel buraya. Gel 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 gel. Seni buraya. Buraya. Aldım, artık burası benim yerim. Artık burası benim yerim. Aha. Şimdi yandın. He. Da öyle falan deme bana. Ha. Ha ha ha. Lan lan lan. Lan o da yanıyor. Gene yanıyor. Gene yanıyor. Gene yanıyor. Ona gene yanmış şeyi indirdim. Ha ha. Bir de ona baksanız o kendi kendine konuşuyor. Baksana gene kendi kendine konuşuyor. Öyle bir şey. İki, iki tane virüs indirdim ona. Lan burada kaç tane var? Aa, burada kaç tane zombi var böyle? Oha ya. Bu kadar zombiyi neden öldürmüyorsunuz? Bu kadar zombi nereden bastı ya? Buradan bu kadar zombi nasıl oldu öyle?
Orası benim yerim. Orayı açamazsınız. Orası benim yerim. Aha kız şey çıktı oyundan. Ha ha ha. Oyundan mı? Oyundan çıkmamış. Bak orada gene duruyor. Neyse onu şimdi şey yapmayacağım. Üzülmüştür belki. Burada bir tane siyah bir adam var. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir adam? O adama ne yapmış öyle o ya? Adama ne yapmış? Adama şey yapmış. Yapma lan kıza. Kız zaten kaç kere halatlar. Ya sen kimsin lan, sen kim olursun ya? Al git git buradan git git. Al sana yetmiş para verdi bana oha. Bir dakika şurada bir tane hemen bir şey alayım bari. Bari mi? Bari diyecektim. Bari dedim. Altı mı? Altı çok şey yani. Çok ucuz. Şimdi hemen gidelim bakalım. Oha lan ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor lan? Bu ne lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Şimdi bir tane kişiye bunu da şey kendine enjekt, enjekte edeceğim bir tanesini bunu. Aha. Sana en şey yapacağım. Ah. Oha şimdi ne olacak bakalım buna. Orada bir tane büyük bir insan var. Oh. Oh, bir tane vurdum onu şimdi. Orada iki tane büyük bir insan var. Nereden buldunuz bu büyük insanları, hiç anlamıyorum sizi. Hiç anlamıyorum vallahi, hiç anlamıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir şey olalım. Olalım abi. Takımlar. Takım değiştireyim. Hasta olacağım bu sefer. Ah, giy bakayım bunu. Ben şimdi bir tane hasta oldum. Şimdi bana ne yapacaklar acaba? Aha bir tane kız var, kız var, kız var. Aha bak şey görmedi beni. Şimdi aha bak bir tane hasta olan dolaşıyorum burada, görmüyor musun? Hasta. Aa, burada bir tane hasta daha var. Her yerde hasta var. Her yerde hasta var. Aa bir dakika, bana şey yapacak. Koşma yok mu? Koşma zaten otuz beş istiyordu. Hayır, yandık. Yandık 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 yandık. Huh, tamam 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 bir dakika, onun şey şey açılışını yapayım bir dakika. Hayır, kapanışını yapacağım bir dakika, videonun kapanışını yapacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçekten çok teşekkür ederim izlediğiniz için ve hoşça kalın.